Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Uzunca bir aradan sonra tekrardan birlikte olduğumuz için mutluyum. Sizlere bugün iğne oyasından çim yapımı yeni bir model. Bu modelin yapımını göstereceğim sizlere arkadaşlar. Ben kendim şu anda görmüş olduğunuz yazmaya yapıyorum. Çok güzel oldu ve bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Bu modelimizde arkadaşlar daha önceki videolarımda ben sizlere aktarmıştım zürafa yapımını. Birinci videomdan itibaren izlerseniz yapım aşamalarını, zürafa yapımını, kirpik yapımını öğrenebilirsiniz. Öncelikle yazmamıza en alt sırasına zürafa gidiyoruz arkadaşlar. Bu zürafamızın üzerine yapılan bir model. Genellikle çim yeşil oluyor. Ancak benim yazmamda çok fazla yeşil kullanılmadığı için ben koyu pembeyi tercih ettim. Açık pembenin üzerine. Bu modelimize başlarken ilk zürafamıza düğüm atarak başlıyoruz. Zürafamıza düğüm atıyoruz ve bir kirpik yapıyoruz arkadaşlar. Ancak bu kirpiği e, düğüm attık. E, kirpiği yapar gibi aynı şekilde diğer zürafaya batıyoruz. Bu şekilde iki tane doluyoruz ve kirpik gibi geniş bırakıyoruz. Ardından bu kirpik modeli gibi oldu. İkinci aşamada ise ipliğimizi yapmış olduğumuz kirpiğin içerisinden geçiriyoruz. Önden arkaya doğru. Bu şekilde. Ve bir sonraki zürafamızın içine batıyoruz. İpimiz yine üzerinde kalıyor iğnemizin. İki defa doluyoruz. Önden arkaya doğru. İki defa doladık. Ve bir, iki. Bu şekilde çekiyoruz. Arkadaşlar boylarını e, yan yana, yani hizalarını düzgün tutmak istiyorsanız yani ipi normal serbest bırakın. Hani ekstra bir genişletme veya daraltma yapmanıza gerek yok. Normal bıraktığınız zaman zaten düzgün bir şekilde çıkıyor. Ve her zaman size söylediğim gibi, yani ilk videomdan beri ben her zaman söylüyorum. Modelimizde başlamadan önce iğnemize ipliğimizi takmadan önce gerdirerek takalım iğnemizi. Bu şekilde daha tok bir görüntü oluyor. Bu şekilde arkadaşlar gördüğünüz gibi içinden geçiriyoruz. Bir sonraki zürafamıza batıyoruz ve iki tane dolayarak kirpik gibi çekiyoruz. Ancak bir sonraki zürafaya batmış oluyoruz kirpikten tek farkı. Evet, yine içinden geçirdik. Bir sonraki zürafamıza batıyoruz.
Bu şekilde bir, iki defa doladık ve çekiyoruz. Tekrar aynı işlemi yaptık. Bu şekilde. Arkadaşlar şimdi e, ben üzerine kalpli bir model yapıyorum bu çimin. Yapmış olduğum e, kalbi yapacağım tabanı hazırlıyorum. Gördüğünüz gibi kirpiğimizin içine battık. İpimiz iğnemizin üzerinde ve alttan iki defa dolayarak kirpiğin üzerine çıktık. Ve tekrar düğüm attığımız yere batacağız. Bu şekilde kalbimizi yapacağımız tabanı oluşturuyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Tekrar yandaki zürafaya batarak aşağıya iniyoruz. Aynı şekilde devam ediyoruz. Arkadaşlar genellikle siz e, iplerimin modelini ve markasını soruyorsunuz. Ev, iplerimin markası genellikle leylak, yabalı, altınbaşağı tercih ediyorum. Bu şekilde ellilik masura dediğiniz zaman bulabilirsiniz. yirmi gramlık ipler. Bu şekilde iki çiçeğin arasını ne kadar ayarlamak isterseniz o kadar yaparsınız. Üzerine yapacağınız modelin tabanını yaparsınız arkadaşlar. Bu size kalmış. Merak ettiğiniz, e, iğne oyası konusunda merak ettiğiniz her türlü konuyu yorumları olarak yazabilirsiniz arkadaşlar. Sizlere mümkün olduğunca cevap vermeye çalışıyorum. Sonraki videolarımda da tekrar bu şekilde cevaplandırabilirim. Bu modelimizin üzerine yaptığım kalpli modeli de daha sonraki videomda paylaşacağım Allah kısmet ederse.
Bu şekilde arkadaşlar. Uzun süreden sonra e, tekrar sizlerle birlikte olduğum için ben mutlu oldum. Umarım siz de mutlu olursunuz. Arkadaşlar, videolarımızın devamının gelmesi için kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi yani unutmazsanız sevinirim. Bu şekilde arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Yeni bir videoda görüşmek üzere.